Değerli izleyiciler, Avukat Mehmet Turan Bey'in evindeyiz ve hem sohbetimize hem de kütüphanesindeki gezilerimize devam edeceğiz şu anda. Tabii gerçekten bir ev için büyük bir kütüphane burası. 10 bin aşkın kitabın içerisindeyiz şu anda ki her taraf kitap dolu. Bir odanın her tarafında kitap, ne tarafa dönseniz kitaplarla karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi hocam ben şeyi sormak istiyorum. Siz kitapla ne zaman tanıştınız?
Zannediyorum ilkokul 5, orta 1 gibi ablam ve abimin evde okumuş olduğu kitaplarla başlamıştım. O zaman işte Minyeli Abdullah'lar vardı.
Evet.
Bir Annenin Feryadı. Zannediyorum o tarihlerde roman ağırlıklı kitaplar okuyorduk.
Evet.
İşte Mustafa Yazgan'ın kitapları, Minyeli Abdullah'ın yazarı <clears throat> Hekimoğlu İsmail'in kitapları,
Evet.
İbrahim Ulvi Yavuz'un bir eseri vardı, adı aklıma gelmedi. O vardı. Raif Cilasun gibi o dönem böyle şimdi arabesk yazarlar dediğimiz İslami eserleri okuyarak başlamıştık.
Evet.
Tabii Ömer Seyfettin vesaire gibi çocuk kitapları da vardı.
Yani.
İşte Kemalettin Tuğcu
Evet.
ki o dönemde işte çocuk kitaplar ne varsa onlarla. Ama çok ilgim vardı yani başından beri.
Ama zaten bir koleksiyon var.
Çizgi roman da onu unuttuk.
Bir koleksiyon var.
Tabii ki çizgi romanla da çok haşır neşirdim.
<laughs> Evet.
78-79'dan itibaren orta ilkokul 4-5'ten itibaren çizgi romanla haşır neşirdim. Zannediyorum 1500 civarında bir çizgi roman külliyatım var.
Peki kitabın çok olmadığı bir devir aslında hocam. Yani sizler de o konuda zorluk yaşadınız mı? Yani kitap türleri bulabilmekte her yani.
Tabii ki tabii ki. Şimdi iyi, çocukken tabii alma edinme imkanımız yoktu. Amcamın çok güzel bir kütüphanesi vardı. Amcamlardan çok istifade ettim.
Evet.
Kitap aldım, okudum. Ama ben inanın orta birden itibaren bakıyorum kitaplara yazmışım. Kitap almaya da başlamışım. Harçlıklarıma başka hiçbir şeye vermezdim.
Evet.
Yani kitap alırdım. 1981-82 tarihli kitaplarımda alınış tarihleri var. Orta okuldan itibaren kitap almaya başlamışım.
Evet.
Kendim de temin etmişim. Yani bu kütüphane yaklaşık 40 yıllık bir birikim.
Tabii bir de tarih yatıyor ister istemez orada.
Her 40 yıllık bir kütüphane. Yeni değil.
Tabii hocam biz böyle Afşin'de ilçe halk kütüphanesine gidip de yani oturup saatlerce kitap okumadık. Yani o ortamlarda hani biraz da sıkı yönetim gibi bir ortam olduğundan çok sevmedim ben aslında. Daha çok böyle ev kütüphaneleri, hani biraz önce söylediğiniz gibi işte amcamın kütüphanesi, ablamın kütüphanesi, böyle böyle. Onlar daha faydalı olmuştur zannediyorum. Çünkü rahat bir ortamda faydalanıyorsunuz.
Evet, şimdi kütüphanelerde kitap okuyan insanlar genelde akademisyenler.
Evet.
Böyle sivil insanların ben hiç kütüphanelere gidip de okuduğuna şahit olmadım. Çünkü sıkıcı bir ortam. Şimdi yeni yapılacak olan külliyemizde çok güzel bir ortam olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bu arada Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı amcaoğlumuz Sefer Turan Bey'in de gayretleriyle Türkiye Diyanet Vakfı nezaretinde yapılan külliyemizde ciddi bir kütüphane ve gençler için bir yaşam merkezi olacak bir inşaat devam ediyor şu anda.
Evet. Aynen. Evet. Aynen. Ve herkesin çok rahat bir şekilde gelip faydalanabileceği bir ortam olacak.
Camimiz ibadete açıldı ama bir de sıkıcı bir ortam olmayacak.
Aynen. Sıkı yönetim olayı olmayacak.
Çay çorba olacak.
<laughs> Evet.
İnsanlar ulaşımı çok rahat çarşı merkezinde. Zannediyorum oranın hizmete girmesiyle okuma imkanı olmayan, ekonomisi uygun olmayan insanlarımıza çok büyük bir hizmet verileceğini düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Gariban insanların orada karnını da doyurabileceği. Bu konuda inşallah Afşin insanı oraya sahip çıkar. Bir vakıf gibi uzun boylu sürecek bir yapı oluşturursa bizden sonraki nesillerce de devam eden hayırlı bir hizmet olur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah hocam. Biz de zaten heyecanla bekliyoruz. Camimiz açıldı.
Biz de oranın heyecanıyla yaşıyoruz.
Aynen. <laughs>
Orada güzel dostluklar olacak, sohbetler olacak, çay sohbetler olacak.
Aynen. Aynen.
Edebiyatçılar gelecek inşallah.
Tabii hani vakit namazlarını özellikle kaçırmayan yaşlı kesim de ister istemez o kütüphaneye dikkatini çekecek. Yani gidecek, mecburen oturacak, okuyacak, ilgilenecek.
Tabii ki yani herkesin faydalanabilir.
Tabii.
İnşallah bayanların da faydalanacağı bir bölüm olduğunu duymuştum.
Evet.
İnşallah olur. Yani camiler sadece erkekler için bir yaşam merkezi değil. Bir de İslam sadece erkeklere indirilmiş bir din değil. Ya eyyühellezine amenu deniyor Cuma suresinde. Ey iman eden erkekler namaza gidin denmiyor.
Ey iman edenler. Evet. Yani.
Halbuki uygulamada biliyorsunuz hep erkekler. Cuma'nın şartlarından biri olarak klasik kitaplarda erkek olmak.
Evet.
O maalesef yanlış.
Aynen.
Bu din erkeklere ait bir din değil.
Aynen. İnşallah orada da özellikle bayanların da çok rahat bir şekilde.
İnşallah bayanları da artık hayatın içine katacağımız, ibadetlerimizden de ayrı tutmayacağımız bir anlayış yavaş yavaş hakim olur inşallah.
Evet. Çünkü hocam en merkezi noktada olduğu, en büyük eserlerden bir tanesi oldu ve ilçemiz açısından da sembol bir eser oldu.
Çok harikulade bir prestij eser oldu.
İnşallah. Aynen. Aynen.
Tüm gayreti geçen insanlara yürekten teşekkür ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum.
Eyvallah hocam. Tabii sırası gelmişken ben hemen sorayım hocam. Yaşadığımız bu şehirde yeterince okuyacak yer var mı desek ne dersiniz?
Yani okumak isteyen insan için inanın yer çok da sorun değil. Yani her yerde okunabilir. Kitaba ulaşmak isteyen de tabii ekonomisi iyi olmayan insanların ulaşması belki zor olur ama yine de ben ulaşabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani kitap olan insanlardan tedarik edebilirler. Mesela buradan peşinen söyleyeyim ben. Benden kitap almak isteyen herkese kapım açık.
Başta hocam çok teşekkür ederiz.
Gerekirse karşılıksız da verebilirim. Getirip alıp getirmeye de bilirler. Kendilerinin de olabilir.
Yeter ki okusunlar, ilgi göstersinler.
Yeter ki okusunlar. Bu kadar kitabı ne yapacağız? Biraz da insanımıza ben zaten Allah nasip ederse vasiyetimde bir yerlere bunları şey yapacağım, vasiyet edeceğim.
Çok güzel hocam.
Hocam şöyle daha çok hani kitapla ilk tanıştığınız dönemlerde elbette o kısıtlı imkanlarla ister istemez belli bir kesimin kitaplarını okumuşsunuz ama şu anda Avukat Mehmet Turan hangi tür eserleri okuyor, ilgi duyuyor diyelim.
Şimdi hayat geliştikçe, yaş arttıkça artık daha da insan olgunlaşıyor. Şu anda hiçbir sınırım yok. Batıdan, doğudan, İslami düşünceden, İslami düşünceden olmayan eserlerden her türlü kitap okumaya çalışıyorum.
Evet,
Ancak tabii ilgim olan alanlar var. İlgim olan alanlar birincisi İslam düşüncesi, başta Kur'an olmak üzere.
evet,
Onun dışında yakın tarihe ilgi duyuyorum. Bir de edebi eserler var. Beni edebiyatla ilgilendiğim için şiir, hikaye, roman, öykü, şiir ve öykü üzerinde özellikle
evet. Çok güzel.
yayınlanan bazı edebi dergiler var, onları takip ediyorum.
Evet.
Okumalarımızı sürdürüyoruz böylelikle.
Tabii bir derginin genel yayın yönetmeni olarak soruyorum hocam. Avukat Mehmet Turan yazar mı? Yazarsa ne yazar?
Yok, yazar değilim. Ben okurum.
<laughs>
Geçmişte şiir yazdım ama şairim diyecek kadar bir şiir olmadı. Bir kitaplık çıkaracak kadar da şiir var ama buna rağmen 20'li yaşlarda yazdığım şiirler olduğu için yayınlanmaya değer bulmadığım için yayınlamadım.
Evet, evet. Ama şöyle şu an sosyal medyada 20'li yaş bir akım başladı. <laughs> Şiirlerde <laughs> evet.
20'li yaşı belki de benden mi aldılar diye. Çünkü 14 Nisan'da ben zannediyorum 20'li yaşında diye bir fotoğraf yayınladım. Ulaşabildiğim kadarıyla da ilk yayınlayan benim herhalde.
Yani
Tabii bu akımı oluşturmak amacıyla da <laughs> yayınlamış değilim de yaklaşık bir 15-20 gün önce yayınlanan bir resimde.
evet.
3-4 günden beridir bir 20 yaş modası çıktı.
Öyle oldu.
Nasıl çıktı, ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Öyle oldu. Şöyle diyeyim hocam. <clears throat> Tabii büyük bir kütüphaneniz var. 10 bini aşkın eserden bahsediyoruz. Ve az önce de söylediğiniz gibi 40 yaşında bir kütüphane, tarih kokuyor ve başımızı her nereye çevirsek kitaplarla karşılaşabiliyoruz. Biraz tanımak isteriz hocam. Neler var bu kütüphanede?
Kütüphanemizde İslam düşüncesiyle ilgili epey bir kitap var. İşte fıkıh, tefsir, hadis, felsefe alanında, deneme alanında İslam düşüncesiyle ilgili deneme kitapları var.
Güzel. Evet.
Onun dışında edebi eserler var. Şiir, hikaye, roman tür eserlerimiz var.
Evet.
Yakın tarihle ilgili kitaplar var. Çok farklı kitaplar da var. Klasiklerden var. Türk klasikleri, yabancı klasikler.
Ama şöyle burası tamamen yani çift kat bir aynen çift kat bir şey olmuş.
Evet, burada Arslanlara ait. <laughs> Hayır, kitaplarımız sığmadığı için maalesef 4 şey sayabiliriz.
<laughs> Evet. <laughs>
İki bura, iki de bura olduğu için 4 sıra maalesef.
Aynen 4 sıra kitap oluyor ki bu bir odayı komple tamamen kitaplarla örülü hale getirebilir.
Evet, bir bu kadar da maalesef sığmadığı için büromuza götürmek zorunda kaldık.
Evet.
Bir kısmı da orada.
Ama tabii hocam şöyle hediyeler vardır, hatıralar vardır ama bunun yanı sıra sizler daha çok ücretini ödeyerek aldınız bu kitapları. Ben
Yani %99'u öyle tabii ki, yani edinme şekli o şekilde.
evet,
Tek tük hediyeler tabii oluyor. Yazarından veya eşten dosttan tek tük, onlar çok azımsanacak kadar.
aynen. Bir yazar kitaba emek verdi, kitabı çıkardı ama satamıyor. Ne diyorsunuz?
Türkiye'de maalesef yazarların en büyük sıkıntısı emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Çünkü okuyucusu çok az.
Evet.
Hatta bazı yazarlar para vererek kitaplarını bastırıyorlar. Şahit oluyoruz buna.
Yani, yani,
Bu da çok üzücü bir şey. Okuma oranı Türkiye'de çok az maalesef. Bir de sosyal medyanın çıkışıyla, cep telefonu, televizyonun yaygınlaşmasıyla, internetin yaygınlaşmasıyla hemen hemen okuma çok cüzi oranlara indi.
aynen.
İhtiyaç da duymuyor insanlar. Cep telefonundan her şeye ulaşabiliyorlar.
Biraz tabii teknolojinin gelişmiş olması yani insanların kütüphaneye gitmesini, ister istemez kitap alıp da okuturup okumasını biraz da tabii ister istemez etkiledi, zararı oldu.
Zararı oldu.
Hocam şöyle, bu coğrafya malumunuz kitap yazarlarla dolu. Hani Kahramanmaraş edebiyatın başkenti ise ben kendi açımdan söylüyorum. Afşin'de kitapların başkenti gibi bir tabir kullanabilirim. Bu konuda bu zenginliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
AFŞİN de dahil olmak üzere Maraş'ta gerçekten epey bir şair, yazar yetişmiş durumda.
Evet.
Tünel boyunca isimlerini okuduğunuzda işte Aşık Mahzuni Şerif'le başlıyor.
Öyle, aynen. <laughs> Evet,
Hayati Vasfi Taşyürek'le devam eden işte Rasim Özdenören, Cahit Zarifoğlu, Mehmet Akif, İnan gerçi o Maraşlı değil.
evet,
Alaaddin Özdenören, epey bir yazar, şair var. Afşin'de de azımsanmayacak ulusal çapta da yerel çapta da bayağı bir şairimiz, yazarımız var.
evet,
Bunların başında Mahsuni ve Hayati Vasfi geliyor.
evet,
Bunların dışında da son zamanlarda kendilerinden övgüyle bahsedelim. Necla Aslan, Sadık Arslan, Emine Ertekin, Mustafa Arslan, Haşim Kalender.
evet, aynen. Haşim Kalender gibi, Mustafa Ertekin gibi, aynen, aynen.
Evet, Mustafa Ertekin'i bu arada saygıyla anıyorum.
<laughs>
Zannediyorum Mayıs ayında iki tane kitabı birden çıkacak.
Aynen. Bir tanesi çıktı, bir tanesi de geliyor. 15'in, ayın 15'inde çıkacak inşallah.
Yok, ikisi de çıkmadı herhalde.
Öyle biliyorum.
Çıkmak üzere.
O zaman pandemiye takıldı.
Hep pandemiye takıldı.
Muhtemelen. Aynen.
Yemliha Abi ve Aladeli isimli iki kitabı yakında inşallah okuyucularla buluşacak.
Evet. Aynen. Kendisi Afşin'imizin bir değeri zaten. Ama bunun yanı sıra unutulmaya yüz tutmuş Afşin'imizin iki değerini çıkardı ortaya.
İnşallah Yemliha abinin yazarı Mustafa Bey'le de bir söyleşi gerçekleştirilmesi çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah. İnşallah.
İnşallah onu da ziyaret edersiniz.
Tabii biz bu konuda hassasız hocam. Yani çünkü gerçekten bu coğrafyada oldukça fazlasıyla kitap yazılıyor ve kütüphane dolduracak kadar çok fazla kitaplar var. Şunu söylemek istiyorum son olarak hocam. Genç okuyucularımız, kitapla henüz tanışmamış olanlar, hatta kitaba biraz daha böyle mesafeli olanlara ne tavsiye edersiniz?
Kitap okumak Nuri Pakdil'in deyimiyle meydan okumaktır. Meydan okuyabilmeniz için kitap okumanız lazım. Yani kitap okumakla sadece bu iki kapağın arasındaki yazılanlar okumayı da kastetmiyoruz. Hayatı da okumak gerekiyor.
Evet.
Sadece kitaplarla şey kalmamak lazım. Kitapla mukayyet kalmayarak hayatı okumak gerekiyor.
Evet.
Kitaba maalesef uzağız. Son dönemleri düşündüğümüz zaman aslında kitabımız oku diyor. İlk emri oku ama maalesef okuyan bir millet olmadığımız ortada.
Yani. Evet. Aynen.
Keşke çok okusak, çok çalışsak da aşıyı ilk defa biz bulsaydık mesela.
İnşallah.
Yani teknolojide, medeniyette, ilimde, irfanda çabalamamız, gayret etmemiz lazım.
Yani.
Gelecek nesillere daha güzel bir ülke bırakmak için çok çalışmalıyız, çok çabalamalıyız, çok okumalıyız.
Aynen. Aynen.
Akletmeliyiz, bilimle uğraşmalıyız.
Aynen. <clears throat> Hocam ilginize, alakanıza, güler yüzünüze, misafirperverliğinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sorularımıza verdiğiniz cevaplar için ayrıca Allah razı olsun.
Güzel bir bayram diliyorum, Ramazan diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Muhabbetle.
Değerli izleyiciler, Avukat Mehmet Turan'a misafirdik bugün. Pandemi ve tam kapanma yasaklarının olduğu bu günlerde bizler de sizlere bir faydamız olsun, ulaşabildiğimiz bir yerlere, yani her yere ulaşabilelim anlamında bugün Avukat Mehmet Turan Bey'in kütüphanesine misafir olduk ve bu dört tarafı kitaplarla dolu odada kitaplara, kütüphaneye, fikire, ilme yolculuk yapmış olduk. İnşallah bir başka adreste, bir başka yayınla birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz.